Çok ortalamayı göreceğiz. Birden fazla sütundan alınan değerleri belli bir sütuna göre ortalama olarak size ulaştıran formül bu. Ben şirketteki yarı zamanlı insanlar için diyelim ki bu formülü çalıştıracağım. Çok eğer ortalama, aralık ortalaması. Ben şirketteki kişilerin maaşını merak ediyorum. Bu kişilere dediğim. Şimdi ikililere başlıyorum. Bakın. Ölçütüm ve ikilisi. Maaş sütunundan data çekecek. Onu okey dedim ama neye göre filtreleyecek? Mesela ben özellikle çalışma tipini seçip yarı zamanlıları seçiyorum. Aşağı. Hemen yanında diyorum ki ili de İstanbul olsun. İl sütununu seçip tırnak işareti içerisinde aynen burada yazıldığı gibi İstanbul yazıyorum. Ve parantezi kapatıyorum. Diyor ki 1925 lira ödüyorsun bu kriterleri çalışan insanlar ortalama. Bunu aşağı doğru çektiğiniz zaman veya işte bu formülü kopyalayıp yukarı yapıştırdığınız zaman bu değerleri alırsınız. Proje bazlı da almıyorsunuz. Sebebi şu. Proje bazlının baktığı yerde dikkat ederseniz buna karşılık bir şey yok. Yani tablonun içerisinden çekemiyor datayı. O yüzden hata almanızın sebebi o. Bu yüzden de size sıfıra bölünme hatası veriyor. Zaten gelip de kutunun yanına bakarsanız sıfıra bölünme hatası der. Demek ki en az bir tane proje bazlı bu şartları sağlayan birini yaratmamız gerekiyor. Bizim şartlarımız neymiş? Bakın, çalışma tipi proje bazlı olacak ve İstanbul'da yaşayacak. Hemen böyle birini yapalım. Proje bazlılardan bir tanesini İstanbul'a taşıyalım. Bakın, hemen değer geliyor. Ortalamada eğer hiç değer yoksa bölünmesini, ortalamasını almaya çalıştığı için sıfır hatası alırsınız. En az bir tane değer olması lazım.